Anlatır mısın bize?
Bak ne yaptılar.
Aa, düşmüşler.
Rompam altında, Thomas üstünde.
Evet, trenlerimizin isimlerini arkadaşlarımıza söyleyelim mi?
Thomas
Hadi gel. Hadi isimlerini say, arkadaşlarımız da öğren.
burada, Rompam, araba, Percy, Kana, Kana, Tarih, Thomas, bu Tarih, Thomas,
Hayır, tek tek gösterelim. Anlamı. Parmaklarınla gösterir misin? Hangisi Charlie? Hangisi? Parmağınla yakından göstermelisin ama.
araba, Percy, Mia, Kana, Kana, Dealer, Tarih, Thomas, Gordon, Dealer, Thomas, Thomas, Noranfia.
Tamam. Tamam. Bu.
John Paul, Thomas.
Bu. Wow. Aa, neden çarptı?
Uçarken indi, onu düşürdü. Thomas ve Don Paul düştü.
Neden zıplıyorlar?
Karayı yıktı. Uçtu Thomas.
Onun adı ne?
Thomas, Thomas.
Yok, o yıktıkları şeylerin adı ne?
Hı?
Köprü müydü o?
Hayır. Bu, bu körpe.
Hmm, bunu Göktürk yaptı. Böyle Göktürk'ün burada tren garı da var. Bunlar da vagonları. Değil mi? Taş taşımaya ne dersin? Buraya yeni bir yol yapacaklarmış, biliyor musun? Buraya taş toplamamız lazım. Yardım eder misin buradaki taşları buraya dökmeye ne dersin?
Örür.
Ama vagonlarla yapsaydık, elimizle yapmasaydık. Çünkü trenlerimizin vagonları var ya.
Böyle yapabiliyoruz bak. Yapabildik.
Yapabildiniz mi?
Evet. Şimdi de buraya yoğurlar koyacağız.
Hmm. Koyun bakalım. Yeni yollar.
Örür. Taşı ilk önce çekelim.
Tamam.
Burada kalsın taşlar.
Tamam.
Birini çıkartırım.
Tamam.
Buralarda tas kalmış. Taslar da altında kalsın.
Tamam.
Çıkmıyor, yardım eder misin? Teşekkürler.
Rica ederim.
Bunu bundan uzaklaştırıyorum.
Tamam.
Şimdi istasyonu koyarım.
Tamam, istasyonu koyalım.
Yeni bir yer koyacağız.
Yeni bir yol mu bu?
Evet.
Tamam. Şu takıldı. Bir şey söyleyeyim mi? Onu şöyle yapmamız gerekiyormuş. Bak sana da göstereyim. Şöyle koyup ileri doğru ittirirsek buraya tam giriyormuş. Bak. Gördün mü? Evet, onu da takalım. Taşlar var ama altında, taşları alman lazım sanki. Bak şu biraz yüksekte kalıyor. İstersen bunun altına koyabilirsin.
Ne?
Bu tam oturdu mu acaba? Tamam.
Şimdi buraya tas koyacağız.
Nereye? Bak burada taşlar varmış. Gördün mü? Böyle yapmışlar. İstersen onların yanlarına dizebilirsin. Biz bu taşları dışarıdan aldık ve yıkadık, değil mi?
Hı hı. Bu tasları biri. Bu tasları da
Evet. Aa, Thomas düşmüş ya. <laughs> Evet, kaldır.
Doy.
Aa, hayvanlarımız da düşmüş. Ay, Thomas yeniden <laughs> düştü. Kaldıralım.
Burayı da yaparım. Bak burada da taslar bir. Bu tarafa da yaparım. Hadi yaptık. Ne güzel oldu yolumuz.
Evet, çok güzel oldu. Acaba yolun kenarlarına hayvanlar mı koysak?
Olur. Ne var burada?
Bak bu da var.
Ne?
Burada birkaç tane daha var.
Bunun ismi at olsun. Olur.
Onun adı zebra değil mi?
Z. Z de basar.
Evet, şurada da hayvanlarımız var. Aa, bak inekleri de koy.
Olur. Mü. Mürer de burada değil mi?
Evet.
İki tane müğümüz var. Üç tane müğ erimiz var.
Evet, bir tane daha vardı, onu kaybetmişiz Göktürk. İneklerden bir tane daha vardı. Onu kaybetmişiz. Bulamadım.
Me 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 ma ma mu ma mu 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 ma ma mu mu mu.
<laughs> Hepsini düşürdü. Göktürk, burada bir tane köpeğimiz var ama onun şöyle takman gerekiyor şunları. Takabilir misin?
Evet.
Yapıyorum.
Tamam.
Oy.
Olmadı.
Köpeğin kuyruğuna takmışım.
Yanlış yere mi takmışsın?
Evet. Köpeğin kuyruğuna takmışım.
Oldu mu?
Evet, tam oldu.
Gösterebilir misin?
Ho!
Ay.
Ho! Bizim orada köpek de var.
Evet. Nerede köpek var? Kapımız dışarıda değil mi?
Küstü. Evet.
Aa bak şurada bir tane Thomas yere düşmüş. Onu kurtarmalısın.
Hadi.
Orada da bir tane hayvan düşmüş. Göktürk.
Ne?
Hadi. Seni bekliyorum burada. Ay pardon, sana Göktürk dedim.
Tamam.
Sen Thomas'tın değil mi?
Evet.
Ay pardon. Thomas, seni bekliyorum. Aa,
Yanındayım, yanındayım.
benden özür dilemen gerekiyor. Bana çarptın.
Özür dilerim.
Rica ederim mi desem ne desem.
Bakar mısın?
Önemli değil.
Bakar mısın? Yanındayım.
<laughs> Tamam. Hmm, vagonumuza birer hayvan alıp onu gezmeye götürmeye ne dersin?
Olmaz. Ben şimdi isim var.
Neden?
İsmi yapmalıyım.
Tamam hadi yap bakalım.
İstiyorsan köpeği çıkarmam gerek.
Tamam. Nereye gidiyorsun Thomas?
Bu köpeği çıkardım. Çıkardım.
Çıkardın mı?
Evet, o burada geçsin.
Tamam. Aa. Oo, çok hızlıydı. Dikkat et hayvanlara çarpma Thomas.
Tamam. Sen de burada kal. Sen, sen ne gezerim şimdi? Bu sefer bu vagonlardan arım. Hadi sen de taşı, ben de.
Tamam. Tamam.
Benim vagonumda var o. <laughs> Hayvanlar küstü.
Hayvanlar mı düştü? Hayvanları mı takıyorsun?
Küstü. Küstü hayvanlar. Ben meyveyi koyabilir miyim vagonuma? Sen de köpeği koy.
Koy bakalım.
Köpek de burada uyusun. Olur mu?
Olur. Tabii ki de olur.
Hadi götürüyoruz. Çekilir misin yolda? Ben de geçeceğim.
Tabii. Aa, köpeğim düştü.
Koşur babunu düşürüyor.
Şuraya koysam.
Olur.
Thomas, kaza yaptım.
Tamam, geliyorum.
Hadi gel, çabuk kurtar beni.
Hızlıca geliyorum.
Bekliyorum.
Yani seni kurtardım.
Çok teşekkür ederim. Acilen köpüşümü doktora götürmem gerekiyor.
Olur. Benim vagonuma koyabilirsin.
Tamam, koyuyorum. Ben çok rahatsızım. Ben de doktora gidiyorum. Sen de onu veterinere götür, tamam mı?
Olur.
Güle güle.
Güle güle. Bay bay.
Bay bay.
Köpeğin orada tam.
İyileşti mi benim köpeğim?
Evet. Yarı yiyor ya.
Ne yapıyor?
Yarı yiyor.
Yolu mu yiyor?
Evet. Demir yorulu yiyor.
Demir yolunu yiyor bir de.
Evet.
İnanmıyorum.
Bir de ben de bunlardan koyabilirim. Ay, zerba düşmüş.
Yine mi düşmüş ya?
Evet. Köpek gibi zerba da düşmüş.
Ne yapıyorsun? Bu kum vagonunu takmaya ne dersin?
Olur. Bir tak bakalım.
Ah.
Taktık. Güzel olmuş tabii ki.
Tabii ki.
Gordon, çekilir misin?
Tabii ki çekilirim.
Ben gitsem hayır. Arkadaş tam senin yanına gitsem.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Ben hastayım Gordon.
Gerçekten mi? Çok geçmiş olsun. Ben de şöyle garaja yanaşayım.
Ben de doktora gidiyorum.
Tamam.
Doktor nerede tam? Nerede doktor?
Yakınlarda.
Buralarda mı?
Evet.
Yakında. Ay, şu taraf mı doktor?
Solda.
Bu tarafta mı?
Evet.
Oraya gidebilir miyim? Evet. Evet dedi.
Ne dedi?
Evet dedi. Al. Ne? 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 Thomas yiyor.
Ha, nasıl yiyor?
Bak.
Göster bakayım. Bakayım. Ya Thomas yenilir mi inek kardeş? Aa, inek değil mi o? Kuş mu o? Göremedim tam.
Önüne çıktı.
Evet.